Avrupa Akdeniz İnsan Hakları Merkezi, Gazze'deki şehit, kayıp ve yaralı sayısının doksan bine ulaştığını açıkladı. Merkez yaptığı açıklamada işgal rejiminin yedi Ekim'de başlattığı soykırım saldırılarında ve toplu katliamlarda şimdiye kadar Gazze halkı içinde şehit edilenlerin henüz enkaz altından çıkarılamamış olmaları sebebiyle kayıp kategorisine dahil edilenlerin ve yaralananların toplam sayılarının doksan bine ulaştığını duyurdu. Açıklamada bu sayının Gazze nüfusunun yaklaşık yüzde dördüne tekabül ettiği kaydedildi. Yaralananlar için tedavileri çok uzun sürecek olanların veya kalıcı sakatlığa maruz kalanların sayısının da bir hayli fazla olduğuna dikkat çekilen açıklamada, Siyonist işgal rejiminin hem havadan hem de karadan gerçekleştirdiği kesintisiz saldırılar sebebiyle Gazze bölgesindeki tesislerin ve altyapının yüzde yetmiş oranında tahrip edildiği belirtildi. on yedi yıldan beri abluka altında tutulan Gazze bölgesinin bu saldırılarla birlikte tamamen yaşanılamaz hale getirildiği vurgulanan açıklamada, işgal rejiminin büyük çapta yıkım ve tahribat gerçekleştirmesinin amacının da bölge halkını göçe zorlamak olduğuna dikkat çekildi.
دمار كبير في.